Ellerinde böyle bir şeye dair bir kanıt olsaydı car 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 konuşan insan bunu sunmaz mıydı? Her neyse, dediğim gibi konuyu bugün burada kapatıyorum. Bu konuyla alakalı bir daha konuşmayacağım. Gereken her şeyi avukatıma da verdim. Yani hiçbir şekilde böyle olmasını istemezdim. Ama sen bir insana iftira atıyorsan düzgün bir şekilde at bari. Hani kadın kadın diyoruz ya, iftiranın boyutunu, yalanını, yani o konuyu tam anlamıyla düşünmen gerekiyor ya ortaya bir şey atarken. Neyse, herkese teşekkür ederim.
Bir story'e denk geldim. Açıklama story'si herhalde, bilmiyorum, ifşa mifşa mevzusu. Yaptığı açıklamaya takıldım. Şöyle minicik bir şey söylemek istiyorum. Kime göre ifşa diye gülmüşsün. Sonra da ardından şey demişsin. Sizin ifşa adı altında adlandırdığınız buysa. Kanka kusura bakma, biz senin gibi fıldır fıldır aramıyoruz milletin şeylerini yani. Anca bulabildiğimiz bu.
Simge ve Rotin'den açıklaması.